Merhaba arkadaşlar. Evet, hemen yapabileceğiniz e, çok kolay bir bileklik örneği göstereceğim size. Düğümden oluşmuş ve sadece dizmeli bir bileklik. E, çok da güzel duruyor. Kuyumcularda falan bu, bu tarz bilekliklere çok rastlarsınız. Hemen ben size bunun yapılışı için e, malzemeleri söyleyeyim. Bunda ben floş ip kullandım ama siz e, paraşüt ipi de kullanabilirsiniz. Herhangi başka bir ip de kullanabilirsiniz. Yaklaşık kırk beş santim kadar floş ip var. E, asansör kısmı için de yine bir e, on beş santim kadar, e, onun daha ince, elimde şöyle bir e, parça ip vardı. on beş santim kadar da bu ipim var. Şöyle bir aparatım var ama bunun olması gerekmiyor sizde. Yani şöyle de kullanılabilir. Bir pipet de kullanabilirsiniz bunun için. Ben de böyle bir içi boş bir aparatım var. Ortası için dorika kullanacağım dizmek için ve ipin kenarlarına da gördüğünüz gibi böyle e, toplardan koyacağım. Şimdi öncelikle floş ipimi alıyorum ve aparatımı da alıyorum. Şöyle e, şu kısım için bir parça bırakıyorsunuz. Bir yaklaşık ne kadar diyeyim size, hemen bakıyorum. Yaklaşık ben sekiz santim kadar bırakmışım. Siz de o şekilde bırakabilirsiniz. Yani bileğinize göre değişir. Benim bileğim çok ince. Şimdi bunu böyle üstüne öncelikle bir koyuyorum aparatımı. Sonra bir, iki, üç, dört ve beş kere şöyle aparatın üstüne doladım. Daha sonra diğer ucunu alıp bunun içinden geçiriyorum ve buradan çıkarıyorum. Daha sonra bu aparatı da çıkartacağım. Şöyle düğümlerimiz oluştu. Şimdi bunu bu şekilde yaptıktan sonra ne yapıyorum? Hemen dorikaları geçiriyorum. üç tane aldım. Aşağıya indirdim. Evet, bu orta kısım. Şimdi aynı işlemi, şuradaki işlemi bu tarafa da uygulayacağım. Yine aparatımı alıyorum. Bakın şöyle aldım. bir, iki, üç, dört ve beş kere dolayıp boşluktan geçiriyorum ve aparatı da çıkarıyorum. Şöyle şimdi Boncuklarıma doğru yaklaştırarak sıkıyorum. Bu dolama işlemini beş de yapabilirsiniz, üç de yapabilirsiniz, dört de, bu size kalmış. Evet, şimdi bu şekilde yaptıktan sonra gelelim asansör kısmına. Hemen şöyle alıyorsunuz. Biraz daha şöyle geniş bir açı yapalım. Tamam. Şimdi bunu aldınız. Bu şekilde elinize koydunuz. on beş santim kesmiş olduğumuz ipimizi de aldık. Bu şekilde ipin altına yerleştirdik. Daha sonra buradan bir D oluşturuyoruz ipin üstünde. Bunu da bu ipin üstünden geçirip altından ve D'nin içinden. D gibi diye görünümü. O yüzden D diyorum. Evet, şimdi düğüm bu tarafta. Düğüm ne taraftaysa oradan yapacağız D görünümünü. Şöyle yaptım. Ve bunu da ipin üstünden, ipleri, diğer iplerin altından ve bu D'nin içinden geçiriyorum. Bunu çok fazla örmeyeceğiz. Şöyle, benimki biraz kaygan bir ip. O yüzden şöyle sıkmam lazım. Evet, bir iki kere yaptım. Şimdi diğer tarafını da aynı şekilde şöyle yapıyorum. Buradan geçiriyorum. Şuradaki boşluktan da çıkartıyorum. üç. Son, son bir tane daha yapayım. Yine bu tarafı böyle yaptık. Bunu da buradan geçirip ortadan. Evet. Şimdi asansör kısmını yaptık. Bunu alıyorum. Kesip yakıyoruz. Ve şöyle yapıştırıyorum. Aynı işlemi diğer tarafa da yapalım. Yakıyoruz ve yapıştırıyoruz. Şimdi şöyle yaptığımız zaman her iki tarafı eşit olsun. Bakın böyle artık asansörümüz oldu. Şöyle bir eşit bir, evet şu an eşit. Şimdi buraya bir tane bu toplarımızdan geçireceğim. Uç kısmına. Benim floş ipim biraz büyük. Kalın daha doğrusu. Evet, geçirdim. Şimdi şunu da yine yakacağım. Ve şöyle topuma doğru yapıştıracağım.
Tamam. Şimdi bu kısımda şöyle baktığım zaman bakalım eşit mi? Şu kadar kesmem lazım. Bununla aynı uzunlukta olması lazım. Evet, uç kısmını yakıyorum. Ve diğer topumuz neredeymiş? Burada. Bunu da geçirip bilekliğimizi bitirmiş oluyoruz. Yani orta kısma dorika koymak zorunda değilsiniz. Her şey olabilir. İpinizi daha küçük, ince seçip daha e, farklı şeyler koyabilirsiniz. Her türlü aparat olur. Benim biraz daha bunu yakıp inceltmem gerekiyor. Evet, bunu da geçirdikten sonra aynı işlemi şuradan biraz daha kesebilirim. Aynı işlemi buraya da uygulayacağım. Uç kısmını yakıyorum ve topuma yapıştırıyorum. Evet. Bilekliğimiz oldu arkadaşlar. Gayet basit. Hemen yapıp takabileceğiniz bir bileklik oldu. Dediğim gibi ortalara daha farklı şeyler koyabilirsiniz. Hoşça kalın.